Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu C H P'leri kızdıran açıklamalarına devam ediyor. Genel seçimlerde en büyük fedakarlığı yaptığını söyledi. on milletvekiliyle ölçülmez diye de ekledi. Yani bir bakıma C H P listelerinden kazandığı koltuk sayısını az buldu. Davutoğlu iddialı açıklamalarına en son tercihim C H P listelerinden girmekti diye devam etti.
Ben entelektüel, ilmi ve akademik ve siyasi, toplumsal bakımdan bu anlamda en büyük fedakarlığı yaptım. on milletvekiliyle ölçülmeyecek bir fedakarlıktır bu.
Yani on milletvekili az bile dedi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu bu sözleriyle yeni bir tartışmanın fitilini ateşledi.
En son tercihim Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden girmekti.
Kimse kafalarına silah dayayıp da gelin buradan aday olun demedi. Girmeselermiş. Bir seçimler gelecek yine. Tek başlarına girsinler, boylarının ölçüsünü alsınlar.
Davutoğlu yüzde biri bile bulmayan oy oranıyla C H P listelerinden aldığı on sandalyeyi az buldu, itiraflar peş peşe geldi.
Bu sağ seçmen C H P'ye oy vermez, e, beraber olalım dedim. İYİ Parti'ye de Sayın Akşener'e de söyledim.
İYİ Parti ve diğer küçük ortaklara C H P sağ seçmenden oy alamaz, biz birlikte olalım dediğini ancak kimseyi ikna edemediğini de anlattı.
Bütün yolları denedim ben. Dolayısıyla kimse dönüp de bizim oportunist bir tavır sergilediğimizi iddia edemez.
Davutoğlu'nun sözleri Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'ın İYİ Parti seçmeniyle ilgili iddialarının ispatı gibiydi.
Birinci turda Sinan Oğan'a vermiş ama ikinci turda Kemal Bey'e vermemiş.
Özdağ'a yanıtsa C H P'li Ali Mahir Başarır'dan geldi.
Ne olursa olsun Cumhuriyet Halk Partisi'ne kızsa da tepki verse de gider oyunu verir. Böyle bir tabanı var Cumhuriyet Halk Partisi'nin.
Başarır'ın bu açıklamasına Kemal Kılıçdaroğlu'nun tartışmalı sözleri hatırlatılarak sosyal medyadan tepki yağdı.
Adam gibi tıpış tıpış sandığa gideceksiniz.
Parti tabanının da oy uğruna verdiği kırk koltuk yüzünden tefe koyduğu Kılıçdaroğlu'ysa küçük ortaklarından gelen peş peşe itiraflara rağmen sessizliğini koruyor.